Partikül Matematik kanalından herkese selamlar. Ben Melih Hocanız. Milli Eğitim tarafından yayınlanan LGS örnek sorularında artık Nisan ayına geldik. Nisan ayını biraz daha erken yayınladılar. Muhtemelen ikincisi de yayınlanacaktır. Çünkü biliyorsunuz daha fazla örnek soru yayınlanacağı söylenmişti. Dolayısıyla bu ilk yayınlanan örnek soruları hemen çözümleyeceğiz. Öncelikle genel yorumumu söylemek istiyorum. Açıkçası sorular geçen aylara göre ciddi anlamda zorlaştırıldığını söyleyebilirim. Siz kolay diyenlere kulak asmayın açıkçası. Hem anlaşılmasında bir kere bir ciddi sıkıntı var soruların. Yani yorucu sorular işlem olarak her ne kadar çok fazla olmasa da bazı sorularda da işlem kalabalığımız da var. Özellikle veri analizi sorusu mesela her ne kadar tamam çok zor olmasa da ciddi anlamda sürenizi çalacak. Zaten biz de daha önce bunu beklediğimizi söylemiştik. Yani sizin zamanınızı çalmaya yönelik sorular olabilir. Olasılık soruları yine beklediğimiz gibi basit olan sorulardı. Sadece bir tanesi olasılığımızda bir anlaşılması zor bir kısım var ama onların hepsini anlatacağız. Biraz da eleştiri yapacak olursak açıkçası şunu da söyleyebilirim. Hemen baştan söylemek istiyorum. Biraz da aceleye gelmiş gibi hissettik. Yani Partikül Matematik kanalı olarak ben size bunu söyleyebilirim. Bazı sorularda sanki eksik yanlar kalmış gibi duruyor. Bunları da sorular geldikçe hepsini sizlere anlatacağız. Bu videolardan tüm örnek soruları çözüyoruz biliyorsunuz. Hem bunlardan hem de Nisan ayında birinci dönem genel kampımız var. O videolardan ve motivasyon videolarımızdan, yani sizler için çok fazla çalışma yapıyoruz. Bu videolardan ve çalışmalardan anında haberdar olmak istiyorsanız şimdiden lütfen abone olmayı unutmayın diyorum ve ilk sorumuzda başlıyoruz. Şimdi ilk sorumuzda aşağıda bir firmanın özel olarak yaptırdığı ışıklı tabelanın görseli verilmiş, evde kal Türkiye şeklinde. Direkt hemen soruya geçiyorum. Şu kısımdan itibaren başlıyoruz. Tabelanın ışıklandırma sistemi açıldıktan 1 dakika sonra, özür dilerim, 1 dakika boyunca tabelayı aşağıdaki gibi aydınlatıyormuş. Ardından 10 dakika mola. Sonra 2 dakika, 4 dakika, 8 dakika şeklinde her defasında dakika cinsinden 2'nin tam sayı kuvvetlerinde eşit artan süreler boyunca tabelayı aynı şekilde aydınlatmaya devam ediyorlarmış. Şimdi akşam 19'da açılıp sabah 6'ya kadar açık bırakılıyor. Öncelikle bir kaç saat açık bırakıldığını bir hesap edelim. Yani akşam 7'den sabah 6'ya kadar kaç saat var? Bunu hemen çıkartıp bulabilirsiniz. 11 saat olacağını kendiniz de görebilirsiniz. Bu 11 saatte 60 ile çarptığınızda, hani dakikaya çeviriyorum, 660 dakika edecek. Yani bu tabela akşam 7'den sabah 6'ya kadar 660 dakika açık. Şimdi bakın burada bir örüntü sistemi yakalamak zorundayız. Nasıl bir örüntü? Hemen anlatmaya çalışalım. Şimdi gençler öncelikle 1 dakika boyunca yanıyor muyuz? Şöyle 1 dakika yandım. Tamam. Ondan sonra 10 dakika bir mola var. Yani yanmayan süre. Ardından 2 dakika yanıyorum. Bakın ne demiş? Önce 2 dakika. Tamam, 2 dakika yandım. Sonra bir 10 dakika daha. Sonra yine 4 dakika yanıyorum. 10 dakika mola. 8 yanıyorum. 10 dakika mola. 16 yanıyorum. 10 dakika mola. Niye 16? 2'nin kuvvetleri çünkü. Şimdi böyle böyle nereye kadar gidebiliriz? Şimdi 660 dakikayı da geçmememiz gerekecek. Bunun için şöyle biraz sıçrama yapacağım. Yani 256'ya kadar düşüneceğim. Bunu da şöyle düşünün. Yani 1 yandım, 2 yandım, 4 yandı, 8, 16, 32, 2'nin 5. kuvveti, 2'nin 6. kuvveti 64, 128 yandı. 256'ya kadar şöyle bir gelmek istiyorum. Tabi bunların hepsi yandıktan sonra 10'ar dakikada şu molalarımızı, yani yanmayan süreleri de hemen hızlıca şöyle ekledim. Şimdi gençler şuradan bir başlayalım. Bu 2'nin kuvvetlerindeki yanan kısımlar kaç dakika? Bunları bir toplamak zorundasınız. Toplarken size şöyle bir tüyo verebilirim. 2'nin kuvvetleri toplanırken şöyle bir örüntü var bakın. 1 ile 2'yi toplayınca 3 yapar. Yani bakın sıradaki sayının 1 eksiği. 1, 2 ve 4'ü toplayınca 7 yapar. Bakın sıradaki sayının 1 eksiği. İşte 1, 2, 4 ve 8'i toplayınca 15 yapar. Yani sıradaki sayının hep 1 eksiği. Böyle böyle o zaman gelecek olursanız hepsinin, şuradakilerin hepsinin toplamı sıradaki sayının 1 eksiği 255 olacaktır. Dolayısıyla 256 ile 255'i topluyorum. Kaç bulacağız? Şöyle 11, 511 dakika sadece 2'nin kuvvetlerindeki yanan miktarlar. Yani bu kadar dakikada yandı. Diğer geri kalanları da hemen topluyorum. Yanmayan süreler. Neticede bir toplam süreye bir erişelim. Önce bir 660 dakikayı görelim. Kaç tane var burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane var. Yani 90 dakikada söndüğü zamanlar. Bu ikisini toplayınca bakalım nereye varıyorum? Yani 511 ile 90'ı toplarsam 601'e varıyorum. 601 dakika boyunca bu sistem devam etti. Yani henüz daha 660'a varamadım. Kaç dakika sonra varacağım 660'a? Şöyle yapalım. 660'a varabilmek için de 59 dakika var. Demek ki o zaman şöyle düşünün bakın. Şimdi 511 dakika yandım. Sonra bir 10 dakika daha molamız var. En son molayı da yaptım. Sonra bir daha yanmaya başlıyor. Fakat orada artık 59 dakika yanacak. Çünkü 660'da artık işte dükkana geliyorlar, fişi çekiyorlar. Öyle düşünün. O zaman 511 ile 59'u toplayacağım. Yani özür dilerim, 511 ile 59'u topluyorum. Buradan da ne elde ediyorum? 570 elde ediyorum. Yani birinci sorunun doğru yanıtı D şıkkı olacaktı. Şimdi ikinci sorumuza hemen bakıyoruz. Aralarında asallıkla ilgili bir bilgi verilmiş. Video izleme ile ilgili de ekran görüntüsü verilmiş. Esas soruya ben şöyle geçmek istiyorum. Şimdi bakın. Bu görüntünün sol alt tarafında 10.21. Zaten aslında video sistemlerini biliyorsunuz ama kaç saniyelik kısmın izlendiğini, yani şurası izlenen kısım, sağ taraftaki de kalan kısmı gösterir. Şimdi soruda diyor ki buna göre bu videonun kalan kısmının süresi aşağıdakilerin hangisi olduğunda, İzlenen kısmın dakika ve saniye olarak aralarında asal olur diyor. O zaman ben önce bu video kaç dakika onu bir bulalım. Yani 10.21 ile 06.19'u topluyorum. Tabi saat ve dakikaları lütfen ayrı toplandığını unutmayın. Kaç olacaktır buradan da? Şurası 9 1 daha 10, elde var 1, 3, 4. Burası da 16. Bakın videonun toplamı 16 dakika 40 saniye. Şimdi şıklardan gitmek zorundasınız maalesef. Bu yüzden de ben direkt doğru cevabı yani D şıkkını deneyerek size göstereceğim. Şimdi sevgili gençler 16.40'tan yani 16.40'tan tamamından, videonun tamamından 13.51 kısmı izlenirse, bakın aşağıdakilerden hangisi izlenen kısım, aşağıdakilerden hangisi olursa kalan kısım diyor. Dolayısıyla özür dilerim, tam tersi, videonun kalan kısmının süresi hangisi olursa. Yani kalan kısım 13.51 ise dolayısıyla onu bir çıkartıyorum. 13.51'i çıkartıyorum. Şimdi çok dikkat, bu çıkartmayı öyle lambur lumbur yapamayız. Çünkü bu saat çıkartması. Dolayısıyla bu 16 dakikadan bir 60 saniye sağ tarafa atıyorum. Yani bir onluk almak yok bakın. 60 alıyorum. Dolayısıyla 40 100 oldu. 100'den 51 çıkarttınca da 49 saniye kalıyor. Bu 16 dakikadan da bir dakika almıştım. 60 saniye bir dakika aldım. 15 dakika kaldı. 15'ten 13 çıkartıyorum. 2 kaldı bakın. Yani 2 dakika 49 saniye izlenen kısım oluyor o da. Yani kalan kısım 13.51 ise izlenen kısımda ne oluyormuş? 2.49 oluyormuş. Şimdi diyor ki o zaman izlenen kısmın dakika ve saniye değerleri arasında asal mıdır? Yani 2 ve 49 arasında asal mıdır? Evet, arasında asaldır diyebiliriz. Şimdi gelelim 3. soruya. İşte en karmaşık sorulardan biri gibi gözüküyor. Şimdi nedenini anlatacağım. Kalın ve ince olmak üzere iki çeşit inşaat demiri üretiliyormuş. Bu demir çeşitlerinin birer tanesinin kilogramları verilmiş. Üretilen bu demirler kütleleri toplamı eşit ve her birinde sadece aynı çeşit demirler bulunacak şekilde paketleniyorlar. Şimdi kütleler eşitse ben hemen o paketin miktarını bulabilirim. Yani 35 ve 25'in kavuştuğu, eşit olarak kavuştuğu yeri bulabilirim. Yani ekokunu bulacağım. Ekok kaçtır? 175 kilogramdır. Bakın bu nedir? Bir paketin ağırlığıdır. En az. Bakın en az paketin ağırlığı 175 kilogram olacak. Sonra diyor ki 18 ton yani 18.000 kilogram yük alabilen bu tıra bu paketlerden en çok 10 tanesi yüklenebiliyormuş. Bakın en çok 10 tane yükleyebiliyorum. Buna göre ince demir bulunan bir paketteki demir sayısı ile kalın demir bulunan paketteki demir sayısı arasındaki fark kaçtır diyor. Şimdi sevgili gençler, sorudaki bence sıkıntı şurada.
Farkın en çok kaç demesi gerekirdi. Çünkü fark direkt sorulduğunda ben bu tıra bir paket atarım, biter işim. Çünkü ne diyor bakın, en çok 10 paket yüklenebiliyormuş. Belki ben bir paket yükleyeceğim, bitecek işim. Dolayısıyla burada bir en çok deseydi, yani 18.000'e mümkün olduğu kadar yaklaşmamız gerekeceğini söyleseydi bence daha doğru olacaktır. Daha doğru olacaktı. Ama bu haliyle de şu şekilde çözelim. Çünkü cevaba baktığımızda bunu söylemeye çalıştığını görebiliyoruz. Şimdi bakın. Elimdeki ekok yetmez o zaman. Hani ne demiştik? Bulduğunuz ekok işinize yaramıyorsa katlayın. Ben bunu katlıyorum. 1750 diyorum. Bir paketin miktarı 1750 kilo olsun. 10 tane yüklenecek. Dolayısıyla bunun 10'la çarpılması lazım. Bu arkadaşı 10'la çarparsanız bakın 17.500 yaparsınız. Tam da istediğim yere mümkün olduğu kadar yaklaşmışsınız demektir. O zaman netleştik. Bir paketin ağırlığı 1750 kilogram olacak. Bir paket 1750 kilogramsa şu kalın demirden 50 tane koymam gerekiyor. İnce demirden de 70 tane koymam gerektiğini söyleyebilirim. Yani 1750'yi tek tek bölerseniz bunları buluyorsunuz. Aradaki farkın da 20 olduğunu söyleyebilirsiniz diyoruz ve dördüncü soruyla devam ediyorum. Şimdi dördüncü soruda asal sayı tanımı yapılmış. O kısmı geçiyorum. 9 tane kartımız verilmiş. Bir tanesi sadece kapalı. Onun orada ne yazdığını bilmiyoruz. Şimdi bu kartlardan bir tanesinin yazan doğal sayı görülmemektedir. Tamam. Şimdi Mehmet bu kartlardan sadece bir tane asal çarpanı olanları siyaha atıyor. Hemen ne yapıyorum? Sadece bir tane asal çarpanı olanları işaretliyorum. Hatta siyahla işaretleyeceğim. 19'un bir tane asal çarpanı vardır. O da 19'dur. 81'in bir tane vardır. O da 3'tür. 3'ün 4. kuvveti biliyorsunuz. Başka çarpanı, asal çarpanı yoktur. Onun dışında bir de 128'imiz var. O da sadece 2'dir. Bakın hatta yazabiliriz. 19, 3. Burada arkadaşında sadece 2 vardır asal çarpanı olarak. Devam ediyorum. Diğer kısımda ne verilmiş? Mavi kutuya ne atıyoruz? 2 tane asal çarpanı olacak. O zaman kime atabilirim? 18'e atarım. Kimler var? 2 ve 3 var asal çarpan olarak. 24'e atabilirim. Aynı mantık 2 ve 3 var. 96'ya atabilirim. Yine aynı mantık 2 ve 3 var. Dolayısıyla bunlar mavi kutuya gidiyorlar. Geldim kırmızıya. Bu sefer de 3 tane asal çarpanım olacak. 30'um var 3 tane asal çarpanı. Kim onlar? 2 ve 3 ve 5. Bir de 105 var. Bunun 3 tanesi kim? 3, 5 ve 7. Dolayısıyla bunlar da kırmızıya atılıyor. Demek ki şunu anlıyorum bakın. En sonda, son durumda başlangıçta boş olan kutuların her birinde eşit sayıda kart bulunuyormuş ya. Ben siyaha 3 tane attım. Maviye de 3 tane attım. O zaman kırmızıya da 3 tane atacağım. Dolayısıyla bu bilmediğim sayı kesinlikle nereye atılacakmış? Kırmızıya atılması gerektiğini buldum. Çünkü 2 tane kırmızı var, bir tane daha olması lazım. Dolayısıyla ne seçeceğim şıklarda? 3 tane asal çarpanı olan sayı seçeceğim. O da hangi şıkta mevcut? 90'da mevcut. 2 var, 3'e bölünür, bir de 5. Yani 2, 3, 5, 3 tane asalı olduğu için, asal çarpanı olduğu için 4. sorumuzda A şıkkı olmuş oldu.
Şimdi 5. sorudayız. Bir üslü sayı tanımı verilmiş. Çarpma, bölmeyi bunları artık biliyorsunuz. Orayı geçtim. Emlakçı toplam alanı 8 üzeri 5 metrekare olan dikdörtgen biçimindeki bir araziyi aşağıdaki gibi 8 eş parçaya ayırıp satacakmış. Hemen ben 8 üzeri 5 ya toplam alanım. Bunu 8'e bölüyorum ya. Böldüm ben de o zaman. Tabanlar aynıysa üstler çıkarılır biliyorsunuz. Dolayısıyla 8 üzeri 4. Nedir bu 8 üzeri 4? Bir tanesinin alanıdır. Yani bir tane dikdörtgenin alanı 8 üzeri 4'tür. Ve demiş ki bu dikdörtgen parçaların her birinin uzun kenarı 4 üzeri 4. Kısa kenarını soruyor. Şimdi bakın uzun kenar 4 üzeri 4, alan verilmiş 8 üzeri 4. Aslında çok basit bir soru. Şimdi ne yapacağız? Tabii ki de dikdörtgenin alanını biliyorsunuz. Kısa çarpı uzundur. Kısayı bilmiyorum, uzunu biliyorum. Dolayısıyla ne yapayım? Alanı yani 8 üzeri 4'ü bir tane kenara bölersem diğer kenarı bulurum. Yani uzun kenar 4 üzeri 4'e bölüyorum. Üstler aynı olduğu için üstümüz aynı. Tabanları kendi içinde böleceğim. 8'i 4'e böldüm 2. Yani cevabımız 2 üzeri 4 B şıkkı olacaktı. Altıncı sorumuz olasılık sorusu. İşte bu soruda biraz düşüneceğiz. Bu biraz ters bir soru olmuş açıkçası. Olasılık kolay bir konu aslında ama soru da yine kolay. Ama burada biraz sanki zorlamışlar gibi geldi bana. Şimdi nedenlerini yine konuşacağım. Olasılığın tanımı verilmiş, geçiyorum. EBA TV'nin yayın yaptığı kanal numaralarının işte dijital platformlara göre dağılımı verilmiş. Orayı da geçtim. Esas sorumuza şuradan bir başlayalım. Şimdi 5 gün boyunca saat 9.30'da başlayan tüm derslerin dağılımı verilmiş. Bu saatte diğer sınıflara ait ders yayını yapılmıyormuş. Tamam. Bu ders programına göre 5 gün boyunca dersleri takip eden Zeynep'in en çok izlediği ders matematiktir. Tamam. Zeynep platformlardan birini rastgele seçip dersleri 5 gün boyunca o platformdaki kanaldan takip ediyormuş. Şimdi ilk sıkıntı şu. Zeynep hangi sınıfa gidiyor? Yani ilkokul mu, ortaokul mu, lise mi? Bunu bilmiyoruz. Tabii ki de nereden anlayacağız? Şu cümleden anlayacağız birazdan. Zeynep'in takip ettiği kanalın numarasının çift sayı olma olasılığı soruluyor. Şimdi gençler buradaki sıkıntı şu. En çok matematik dersini izlediğini biz nereden anlayacağız? Tamam. İlk başta şunu görüyoruz. Bakın ilkokul 1. sınıflar için pazartesi, salı ve çarşamba matematik var. En çok matematik olan sınıf ilkokul 1. sınıf. Buradan ben Zeynep'in 1. sınıf olduğunu aslında anlıyorum. Fakat sıkıntı şurada. Teknik olarak şunu söyleseydi sanki daha doğru olurdu. Bir yerde bir parantez içinde ders süreleri eşit olmak üzere demesi gerekiyordu bence. Çünkü biz nereden bilelim? Mesela burada atıyorum Türkçe dersi işte 90 dakika, matematik dersi 5 dakika mesela, değil mi? Şurada 5 dakika, diğer dersi 5 dakika. O zaman en çok Türkçeyi izlemiş olur, değil mi? Dolayısıyla bunu aslında söylese daha bir şık olurdu diye düşünüyorum ben bu haliyle, ama yine de anlayabiliyoruz. Zeynep ilkokul 1. sınıfmış. Artık olasılık kolaylaştı. TRT'de kimi izleyecek? İlkokul kanalını izleyecek. Bakıyorum kimler, kaç tane seçeneğim var öncelikle. Şöyle olasılık yazalım.
Eşittir. Toplam seçeneğim 5. Paydası 5 yani. Kimler çift? Çünkü çift olasılığını sormuş ya. 1, 2 tane çiftim var. Dolayısıyla olasılığım 2 bölü 5. Bakın aslında hiç işlem yapmadım. Yani direkt 2 bölü 5 yazdık. Fakat işte soruyu anlamasında biraz zorlaştırıldığını da söyleyebiliriz diyorum ve 7. soruyla devam ediyoruz. Şimdi 7. soruda yarıçapı R olan dairenin çevre formülü ve köklülerle ilgili yine bilgiler verilmiş. Oraları geçtim. Kare tekerlekli bisikletler düz bir yolda hareket edemeseler de aşağıdaki gibi özel olarak üretilen platformlarda hareket edebiliyorlarmış. Burası da hikaye, orayı da geçtim. Eş tekerleklerin bir yüzlerinin alanı 1125. Bakın karenin alanı 1125 ise hemen ben ne bulurum? Bir kenarını buradan bulabilirim ki dayanamayıp hemen yapacağım. 1125'i kök içine aldım mı bunu dışarıya nasıl çıkartırız? 15 kök 5 olarak çıkartırız. Algoritmayı siz de yapabilirsiniz. Şimdi bundan sonra gelelim esas mevzuya. Bu platform bisikletin tekerleklerinin kenar uzunluğu üzerine geçtiği yarım silindirin daire biçimindeki yüzeyinin uzunluğuna eşit olacak şekilde ayarlanmış. Şimdi bakın, yarım daire nedir? Yarım daire şöyle yazalım. Yarım daire. Dairenin çevresi şöyle düzgün yazalım. Yarım daire. Dairenin çevresi 2 pi r ama ben yarısını istediğim için 2'ye bölüyorum. Dolayısıyla 2'ler gitti. Pi'yi 3 al demiş. 3 aldım. Yarı çapı bilmiyorum. Oraya R yazdım. Fakat işte bu yarım daire bu karenin bir kenarına eşitmiş ki az önce buldunuz onu zaten. 15 kök 5'ti. Dolayısıyla buradan yarı çapı bana hemen söyleyebilirsiniz. 5 kök 5 diyebiliriz. Çok güzel. Şimdi devam ediyorum. Bu sayede bisiklet 30 tane eş yarım daire, yarım silindirden oluşan platform üzerinde AB doğru parçasında paralel olarak ileri geri hareket edebiliyormuş. Buna göre diyor AB noktaları arasında uzaklık kaç santimetredir? Şimdi gençler şurada bakın A'dan B'ye şöyle upuzun bir yol var. Fakat bunların her birini nasıl parçalayabiliyoruz? Şöyle bir çap olarak parçalayabiliyoruz. Ve bunlardan da 30 tane var. Yani 30 tane çap geçeceğiz. Benim elimde yarı çap var. Dolayısıyla şu çapı bulalım. Bunu 2 ile katlayalım. Çapı 10 kök 5'tir. Yani şu bir miktarı bir tanesinin geçmek 10 kök 5. Diğeri yine 10 kök 5. Diğeri yine 10 kök 5. 30 tane var. Dolayısıyla 30 çarpı 10 kök 5'ten toplam uzunluğun 300 kök 5 olduğunu bu şekilde bulabiliyoruz diyorum ve 8. soruya geçiyoruz. 8. sorumuz işte kolay olan olasılık sorusu. Olasılık tanımı verilmiş. Orayı geçtim. Sosyal kulüplere öğrenci seçmek isteyen öğretmen öğrencilerine katılmak istediği sosyal kulüp sorup karta yazmış. Yani şurada tabloda zaten verilmiş. Orayı geçtim. Bu kartın öğretmen öğrencilerin isimlerini yazdıktan sonra oluşan görüntüsü aşağıda verilmiş. Boş bırakılan yerlere de daha sonra tek tek yazılıp boş yer kalmayacak şekilde burayı dolduracağız. Bu tablo dolacak. Tamam, dolsun bakalım. Nasıl dolduracağız? Öğretmen sınıftaki diğer öğrencilerin hangi sosyal kulübe katılacağını kurayla belirleyecek ve her sosyal kulübün ismini O sosyal kulüp için ayrılan sütunda boş kalan hücre sayısı kadar kağıda yazıp boş kutuya atıyor. Tamam, buraya kadar bir şey yok. Gelelim esas kısım şurada başlıyor. Öğretmen kartta ismi yazılı olmayan öğrencilere sırayla kutudan rastgele birer kağıt çektirerek hangi sosyal kulübe katılacaklarını belirliyormuş. Şimdi öncelikle bakın ne kadar boş yerim var. Bunların hepsini bana bir saymanız gerekiyor. Hani olasılık hesaplayacağım ya. Kaç tane boş yerim var? Şöyle olasılık eşittir. Biliyorsunuz her zaman için olasılıkta önce tüm durumu hesaplayın. 3, 2 daha 5, 4 daha 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane toplam durumum var. Peki soru ne? Okan'ın tiyatro kulübüne katılma olasılığı. Tiyatrodaki olasılık. Peki tiyatroya bakıyorum, kaç olasılığım var? Tiyatro kulübü şurada bakın. 1, 2, 3 ve 4 tane var. Dolayısıyla 4 bölü 16 diyorum. Sadeleştirince de 1 bölü 4 cevabına ulaşabiliyoruz. İşte şimdi geldik veri analizinde o size uzun dediğim soruya. Bakın 3600 tane ürünümüz var toplamda Mart ayı boyunca üretilen. Şimdi aşağıdaki daire grafiğinde bu ürünlerin türlere göre dağılımı, sütunda ise yüzde kaçının defolu çıktığı gösterilmiş. Bu da tamam. Sonra şuradan artık soruya başlıyoruz. Mart ayında dikilen gömleklerin sayısı 135 tanesi defolu olup. Bak gömleklerin 135 tanesi defoluymuş. Şimdi buradan ne yapacağız? Hemen bir sağdaki grafiğe gidiyorum. Gömleklerin %15'i defoluymuş. O zaman hemen bir oran orantı. Bakın %15'i yani defolu ürün adedi kaç? 135 verilmiş. Şimdi %15 135 ise bu gömleklerin tamamını ben bulamaz mıyım? Tabii ki de bulurum. %100'ü kaçtır? Buradan hemen şurada 9 kat var deyip yüzde de 9'u çarparsınız. 900 tane gömlek olduğunu söyleyebilirsiniz. Bakın toplam gömlek sayısını şuraya hemen not ettim. 900 tane. Devam ediyorum. Buradan sonra ne yapabilirim? Kazakların toplamını bulabilirim. Çünkü kazakların derecesi verilmiş. Neyse ki bir onun derecesi var. Hemen şunu yapacağım. Bakın bunun tamamı 360 derece mi? O zaman 360 derecede toplam kaç ürün vardı? 3600 ürün vardı. Ve diyeceksiniz ki o zaman 50 dereceye kaç ürün sıkıştırabiliriz, sığdırabiliriz. Burada da 10'la çarpılmış, 10'la çarpacaksınız. Dolayısıyla buradan da 500 tane kazak olduğunu söyleyebiliyoruz. Hemen kazak kısmına da 500 yazdım. Peki buradan sonra ne yapabiliriz? Şimdi işte bize yeni bir bilgi vermiş, onu kullanacağız. Defolu kazak sayısı defolu pantolonun sayısına eşitmiş. Ben kazağın tamamını bulduğuma göre defolu olan kısmını da bulabilirim. Çünkü kazakların %20'si defoluymuş bakın. O zaman 500'ün %20'si nedir? 500 çarpı %20 yapıyorum ki sıfırları şöyle attım. 100 tane defolu.
100 tane defolu kazak dedim ve bu da neye eşitmiş? Defolu pantolona eşitmiş. Şimdi işte geri gidiyoruz. Sorunun zorlu kısmı burada başladı. Geri gideceğiz. Neden? Defolu pantolon sayısını da bulmuş oldum ya ben. Şurada bakın, hatta şuraya yazalım. Bunun da adedi 100'müş. O zaman şunu yapacağız. Siyahla devam ediyorum sağ taraftan. %10'u 100 ise defolu pantolonu yapıyorum bakın. Pantolonun tamamı kaçtır? Tabii ki de buradan ne bulacaksınız? 1000 bulacağız. Yani 1000 tane de pantolon var. Hemen pantolonu da yazdım 1000'i. Artık etek sayısını bulabiliriz nihayet. Neden? Çünkü 1000 tane pantolon, 900 gömlek, 500 de kazak ne yaptı? 2400 yaptı. Toplam ürünüm 3600'dü. 3600'den 2400'ü çıkartıyorum. 1200 kalıyor kime? Eteğe kaldı bakın. Eteği buldum. Artık kaç tanesinin defolu olduğunu da bulabilirim. Çünkü %5'i defoluymuş. Dolayısıyla 1200 çarpı %5 diyorum ve bu iğrenç sorudan artık kurtuluyoruz sanırım. 60 tane defoluymuş, bulduk. Gördüğünüz gibi inanılmaz uzun soluklu bir soru aslında. Tabii bu işlemleri ben biraz hızlı geçtim ama sizler bunların hepsini tek tek yapacaksınız. Biraz kafa karıştırıcı olabilir ama veri analizinden de zaten böyle bir soru bekliyoruz açıkça söylemek gerekirse. Ve geldik son sorumuza. Cebirsel ifadenin katsayıları toplamının ve sabit terimin ne olduğunu söylemiş. Bunları zaten biliyorsunuz. Oklar yönünde dönen iki çarktan oluşan bir düzenek gösterilmiş. Bunu da anladık. Gelelim sorumuzun esas kısmına. Şimdi bakın, 5 eşit parçadan oluşan birinci çark 10 saniyede işini görüyormuş. Yani bir tam turu atıyor. 6 eşit bölmeden oluşan çark ise bir tam turunu 12 saniyede atıyor. Yani ikisi için de şunu söyleyebilirsiniz. Her bir bölmeyi geçmek 2 saniye sürecek. Bunu yazdım. Gelelim şu kısma, esas kısma. Yukarıdaki konumdayken butona basılıyor ve 14 saniye sonra da aynı anda duruyorlar. Ve ekranda yeni bir cebirsel ifade görünüyor. Yani durdukları yerdeki cebirsel ifadeleri çarpacağım. Peki nerede duracaklar? Gelin başlayalım şimdi. Öncelikle 14 saniye bu arkadaş birinci çarktan bahsediyorum. 10 saniye sonra yine buraya gelecek. 14 saniye sonra bu okun ucunda bakın burayı iki yarım gibi düşünürseniz 1 saniye şurada geçecek. 2 saniyede şurada geçecek. Bakın 2 saniyeyi de burada yedim. 3 saniye oldu. Demek ki 4. saniyede şu sarının olduğu, yani x eksi 4'ün olduğu yere gelecek birinci çark. O zaman o cebirsel ifademi aldım. Geldim ikinciye. Şimdi bu da 12 saniye sonra yine aynı yere gelecek. Fakat bana 2 saniye daha lazım. Şimdi bu sağa döndüğü için cebirsel ifadeler soldan akmaya başlayacak. Yani şuraya 1 saniye olacak geçmesi. İkinci saniyede de nereye gelmiş olacak? X eksi 3'ün üstüne. Dolayısıyla ikinci çarkımı da buldum ve bunları çarpıyorum. Çarptığınızda da x kare eksi 7x artı 12'yi elde ediyorsunuz. Şimdi gençler buradan sonra katsayılar toplamını bulalım. Katsayılar 1, Eksi 7 ve de artı 12. Topladığımda ne çıkacak? Cevap olarak buradan 12, 7 çıkart 5, 1 topla 6. Katsayılar toplamı 6'ymış. Sabit terimde 12. Dolayısıyla katsayılar toplamı ile sabit teriminin çarpımı yani 12 çarpı 6 eşittir 72 diyoruz ve A şıkkını da bu şekilde bulmuş oluyoruz. Böylece de Nisan ayının ilk örnek sorularının da çözümlerini tamamlamış olduk. Bence gayet aslında zor bir örnek soruydu diyebilirim. Örnek soru ayıydı bu. Umarım her soruyu mümkün olduğu kadar anlatabilmişizdir. Faydalı bir ders olmuştur sizler için. Dediğim gibi diğer tüm içeriklerimizi de anında görebilmek, takip edebilmek için abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenerek de bizlere destekte bulunabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.